Günaydın beyler. Oho, paşamız daha kendine gelecek de kahvaltı yapacak da bizi doyuracak da ölme eşeğim ölme ya. Sibel uyandı mı acaba ya? E yuh yani ya, uyanır uyanmaz bu aşk ateşiyle kardeşim bir kendine gel önce ya. Nereden bilsin ki hayatında hiç aşık olmamış ki. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Mide iki dakika buraya baksana be. Efendim kanka. Lan dün gece bu niye yedi? Eee vallahi hatırlamıyorum kanka, niye ki? Lan oğlum çaydanlık yemiş, çaydanlık sıkıştı deliğe çıkmıyor. Ha, kanka onun çok kötü bir anısı var ya. Ne sen sor ne ben anlatayım. E ben ne yapacağım şimdi? E, kanka zaten ben onu sindiremediğim için direkt sana yolladım yani. Bilmiyorum, ne yaparsan yap. <laughs> İyi bok yedin geri zekalı. Bak üçe kadar sayıyorum. Hep beraber yıkınıp çıkarıyoruz bunu, tamam mı? Bir, iki, üç.